Merhabalar, Tadı Tarifinde Yemek kanalındasınız. Bugün çocuklu ailelerin sabah telaşına ilaç gibi yetişen pratik ve lezzetli bir kahvaltılık olan yumurtalı ekmek tarifi paylaşacağım. Hemen tarife geçiyorum. Evde kalan bir adet bayat ekmeği dilimliyorum. Bu tarifle hem ekmeklerimi değerlendiriyorum hem de nefis bir kahvaltılık hazırlıyorum. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Mutlaka yazın. Bir de abone olarak ve beğenerek destek olabilirsiniz. Bir kaba 3 adet yumurtayı kırıyorum. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Ardından yarım çay bardağı sütü de ilave ediyorum ve güzelce çırpıyorum. Süt eklememin nedeni ise ekmeklerin daha az yağ çekmesi ve çok daha hafif olması. Yumurtalı ekmeklerin sosu hazır. Tavaya üzerini kaplayacak kadar sıvı yağ ekliyorum. Dilimlediğim bayat ekmekleri hazırladığım sosun içine arkalı önlü batırıyorum. Kızgın tavaya yerleştiriyorum. Diğer dilimleri de hazırladığım sosa tek tek batırıp tavaya alıyorum. Sihirli dokunuş işte tam da burası. Ekmeğin sade hali gidiyor, en lezzetli hali geliyor. Ekmeğin bir yüzü kızardıktan sonra diğer yüzünü de kızartıyorum. Havlu kağıt serdiğim tabağa alıyorum. Kalan ekmekleri de aynı şekilde sosa batırıp tavaya yerleştiriyorum ve arkalı önlü kızartıyorum. Sizce en lezzetli yumurtalı ekmek bayat ekmekle mi olur yoksa tazeyle mi? Hadi yorumlara yazın. Çocukların iştahla yediği, büyüklerin geçmişe gittiği bir kahvaltılık bu. Sade haliyle bile muhteşem ama yanında da bir de peynir, domates, çay oldun mu tam bir ziyafete dönüşüyor. Yumurtalı ekmek servise hazır. Altın rengiyle gözleri, nefis tadıyla mideleri doyuruyor. Yumurtalı ekmek aynı anda hem doyurucu, hem ekonomik hem de nefis olmayı başarabiliyor. Kokusu evi sardığında tok olan bile sofraya gelecek. Videomu izleyip tarifimi deneyen herkese afiyetler olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.